Aynı rengi ve aynı tadı paylaşan binlerce tane narın içinde bir arada bulunduğu için. Hmm. Hı? Tıpkı dedemin manavındaki meyveler gibi. Evet. Peki seninle sadece süsleme mi yapabilirim? Elbette hayır. Yiyebilirsin. Ayrıca nar suyu da oldukça lezzetlidir. Hmm. Bir bardak nar suyu içerek günlük C vitamini ihtiyacının önemli bir kısmını karşılayabilirsin. O zaman her kış geldiğinde bol bol nar suyu içeceğim. Sana bir kimsenin bilmediği bir bilgi daha vereyim. Tanelerini ve kabuğunu kullanarak boyama yapabilirsin. Nar ülkemizin birçok yerinde yetişir. Hem meyve olarak yeriz hem de nar ekşisi yaparak salatalara koyarız. Nar ağacının dal ve kabuklarını ilaç yapımında kullanırız. Nar suyu virüslerin vücudumuza girmesini engeller. Diş taşlarını temizlerken de nardan faydalanırız. Ayrıca nar çok iyi bir boyadır. Bu yüzden yerken çok dikkatli olun. Üzerinize nar lekesi bulaşırsa anneniz çıkarmakta zorlanacaktır. <laughs> İçinde ne çok güzellik.